Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Harun. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Clash Royale kartlarını bulmaya çalıştığımız oyuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi bakın, oyuna yeni bir güncelleme geldi ve oyuna tamı tamına 15 tane yeni kart eklendi. Bugün bu videoda bunları inceleyeceğiz. Bir daha bu oyuna ekstra yılbaşı şeyleri gelmiş, ekstra emojiler vesaire gelmiş abi, onları inceleyeceğiz. Ama videoya geçmeden önce aşağıdan iki kırmızı verip like tıklamayı, abone olursanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Bir daha butona bastıysanız artık başlayabiliriz. Görün bakın abi, ilk olarak oyuna birkaç tane emot gelmiş. Galiba abi açtığınız kartlarla emot açabiliyorsun. Yani emot dediğim abi, görün bakın böyle bir emojiniz vesaire oluyor. Bir dakika, bunu aldım mesela. Bak yanımızda emoji çıkıyor bu arada. Harbiden bayağı iyiymiş. Benim en sevdiğim bak şu ağlama goblini de. Ağlama goblin için 190 kart bulmamız gerekiyormuş abi. Bu videoda büyük ihtimal 190 kartta buluruz. Şimdi bakayım hangi emojiler var. Aa bak şey var mesela, tokmak emojisi var abi. Sonra baktığımda dil çıkaran neydi bu, goblin var. Pekka var, Mega Şövalye var, şey esneyen prenses falan filan abi. Bir sürü bir sürü şey var. Bir dakika, burada bir şey var. Bu ne abi? Buradan kendi kendine aldım, bunu bir yere mi götüreceğim? Anlamadım ki. Bunu tam olarak çizemedim abi. Bir dakika, ne diyor? Goblin dünyasında bir şey geldi. Şimdi abi bak oyuna bir sürü bir sürü yeni şey eklenmiş. Zaten görüyorsun abi, bakın böyle bir tane kızak falan gelmiş. Abi bir dakika, bunları buraya getirmemiz gerekiyormuş. Buraya getirsek büyük ihtimal bize şey yapıyor abi. Hani bizde şey vardı ya, Find the Brainrot abi, uzaya gidiyorduk. Büyük ihtimal abi burada da kış dünyasına gideceğiz. Buraya abi tamı tamına 250 tane şeker götürmemiz gerekiyor. Yani 250 tane şeker götürmek biraz uzun sürecek ama elimden geleni deneyeceğim abi. Ha bir dakika bak, 69 Robux'a direkt geçme varmış ya. Direkt abi 69 Robux'a ben direkt geçeceğim. Hiç beklemeye gerek yok. Bir dakika ne oldu abi? Şu an hemen bu kızağa bindik. Herhalde abi farklı bir dünyaya gideceğiz. Bakayım oyuna ne gelmiş? Ben yeni gelenlere bakmadım bu arada. Bunlara biraz değiştirmişler. Birazcık daha farklı olmuş abi. Ne gelmiş bak. Aa bak OG gelmiş oyuna bir tane. Ne diyor abi? 0.05 şansa gelen abi Electro Fire Wizard adında bir tane OG gelmiş. Ve gelme şansı abi 0.05. Yani gerçekten inanılmaz düşük bir şansı var. Bu gelmiş abi oyuna. Sonra yine bak abi kurabiye brainrotları falan gelmiş. Abi bak şey ya, yılbaşı güncellemesi gelmiş abi. Gör bakın bayağı bir yılbaşı brainrotu gelmiş. Sonra bak abi bak bayağı farklı şeyler de gelmiş abi. Sadece yılbaşı değil. Farklı farklı şeyler de gelmiş. Bakayım şu an ne var abi? Burada şey Ründevi gelmiş mesela. Ründevi abi yoktu oyunda. Yılbaşı Pekka'sı gelmiş. Yılbaşı Bebek Ejder gelmiş. Yılbaşı Balon gelmiş. Yılbaşı Dart Goblin falan filan abi. Bunları zaten bulacağız. Baktığımda abi genelde yılbaşı brainrotları gelmiş. Bir iki tane de abi yılbaşı olmayan brainrotlar gelmiş. Şu anda gör bakın abi bak kızakla şu anda bir yere gidiyoruz. Aha geldik. Bir dakika abi, dünyaya geldik. Ne oluyor burada? Burası abi farklı bir dünya. Bakayım ortadan bir şey geliyor mu? Ortadan bir şey gelmiyor. Burada bir tane Lucky Block var. Christmas Lucky Block. Açtım abi. Burada ne geldi? Ha bak ne geldi? Ben sana şey geldi abi. Buz ruhu geldi. %1 şansa gelebilen bir tane kral var ya. Hayda. Onunla abi uğraşacağız. O biraz sıkıntı olacak. Hemen abi şunu bir daha açalım bakalım ne geldi abi. Yine buz ruhu geldi. Burada abi belirli bir şansla bebek ejder, bir de koç binicisi, bir de en nadir ne abi bir tane kral var. Yılbaşı kralını abi çıkarabiliyorsunuz eğer şanslıysanız. Bak mesela bak şu anda abi bebek ejderi çıkardık. Bir tek abi koç binicisiyle kral kaldı şu anda. Bunu ama sonra mı yapsak ya? Çünkü abi daha bir sürü vaktimiz var. Açtım bunu. Aa koç binicisi de geldi abi. Çok güzel. Belki sonucu da yeri bekle abi. Son bir kez açacağım. Ardından abi gider gezmeye gideriz. Çünkü bununla uğraşmaya gerek yok abi. Ya da 2 dakikayı kapı açacak. Acaba onu mu beklesem abi? Bak artık bir tane kapı var. Hemen abi şunu açtım, ne geldi? Hadi abi yine gelmedi. Neyse. Ben böyle biraz etrafı gezeyim. Bak burada yukarıda bir tane balon var abi. Yukarıda bir tane balon var. Ve abi buradaki balonu alırsanız buradan yılbaşı balonu alabiliyorsunuz. Peki buraya nereye nasıl geliyoruz abi? Ben direkt uçtum da nasıl yenildi abi çözemedim. Burada abi en tepede bak şey var. Neydi bu? Fişekçi var abi. Yılbaşı fişekçisi var. Bunu abi herhalde bu arkadan zıplayıp abi alıyorsun. Hemen buradan ağacın üstünden fişekçiyi de aldık abi kolay bir şekilde. Burada bir tane ev var. Bir dakika, bu evde ne var abi? Eve geldim ama evin üst katı falan filan buraya girilmiyor herhalde. Anlamadım. Bir tane evin içinde şey var bak, oduncu vardı abi. Direkt abi buradaki binanın içinde oduncu var. Onu abi buradan bulabilirsiniz. Bak şu ağacın direkt yanında zaten.
Şimdi bir dakika bak, bir dakika, balon burada bu arada, bak buradaki balon var. Nerede abi? Bu Brainrot'ların like and favorite game yazıyor bak şurada abi. Ne taraf abi? Şu kızağın olduğu taraf bak. Şu kızağı görüyorsa bakın. Buradaki kızağın olduğu tarafta bakın yanında bir tane balon var. Buradaki balona tıkladığınız zaman sizi en tepeye atıyor. Orada abi gidip alabilirsiniz. Bir dakika bakacağım şu an. Başka ne var abi? Yani baktığımda abi orada bir şey falan var abi. Bak burada bir tane adam var abi. Burada bir şey var mı? Burada bir şey yok abi. Bir dakika, burada kar var sanki. Buna tıklanıyor mu abi? Evet, tıklanıyor bence. Bakayım. Yok, tıklanmıyor. Buna abi niyeyse tıklanmıyor. Şöyle abi etrafı gezmeye devam ediyorum. Bir dakika abi, ne geldi ki oyuna? Bak ışıklar gelmiş abi buraya. Bakıyorum şu an ben yeni bir şey bulamadım bu arada. Bize abi Lucky Block var. Onun dışındaki nerede? Tam olarak çözemedim. Abi bir dakika bak arkada bir şey buldum. Arkada bu neydi? Dart Goblin'i. Dart Goblin abi şuradaki binanın arkasındaymış. Nerede abi? Tam olarak nasıl anlatabilirim? Burada bakın nerede kapı açacak diyor abi. O kapı açacak binasında abi. Direkt sondaki binada arkada. Bakayım başka bir şey var mı? Bak şu kapı açacak galiba. Orada bir sürü şey alacağız. Şimdi bir dakika index'e bakmak istiyorum abi. Common'ları bitirdik mi? Common'lar bitti. Rare'ları da bitirdik abi. Epic'ler. Epic'ler abi. Christmas Pack'ı ne diyor abi? Pancake. Pancake nerede peki pancake? Pancake, pancake. Pancake nerede bulabiliriz ki? Herhalde haritada bir yerde pancake var da. Abi bir dakika, burada bir tane şey var, sandık var. Bunu tıkladım abi. Bak buradan Rünnevi'ni aldım burada. Rünnevi buradaymış abi. Bir dakika ben ama spawn'a git dersem ne olacak abi? Bir dakika abi, beni dünyaya at. Hayır. Ben o kapıya gidecektim. Abi yine mi Robux vereceğim? Ne kadar saçma iş. Abi yine Robux veriyorum. Bir daha bak bekleme süresi bir dakika bak. Buraya oturuyorum bir dakika böyle bekliyorum. Bir dakika bak buradaki kızakta bekliyorum. O biraz saçmaymış ya. Ben şimdi mesela kapıyı kaçırdım bu arada büyük ihtimal. Yani yetişmeye çalışacağım da abi. Bildiğiniz üzere o kapı her 5 dakikada bir mi 10 dakikada bir mi ne açılıyor abi. Gideriz onu da Robux açarız ya. Sıkıntı yok abi. Yapacak bir şey yok. Yani ben bilmiyordum abi base açacağını falan. O yüzden sıkıntı oldu. Neyse abi en azından Ründevi'ni de bulduk. Bir dakika, Ründevi nerede abi? Ründevi'ni de hallettik galiba. Ründevi rare miydi? Nerede abi Ründevi? Hiç hatırlamıyorum. Common değil miydi ya Ründevi? Bakayım abi şu an yo bulamadım abi Ründevi. Neyse. Bizim abi şu an epic'imiz eksik. Bak Legendary'ler eksik. Bakın şuradaki abi şey var. Hog Rider var mesela abi. Ne? Domuz binicisi var abi. Baktığımda burada şey var. Okçu var mesela abi. Haydut var. Evrim var. Yeni bir tane şey evrimi gelmiş. Bunu büyük ihtimal o dünyada bulmayız ya. Tahminimce abi başka bir dünyadadır. Bir daha bir şey gelmiş. Bak neydi bu? Kulenin adını unuttum ya. Bu bıçak atan kule işte bak. Prensese benziyor. Böyle bir tane kule vardı abi. O kule gelmiş. Ama tabii de ortadan çıkıyor. Sonra bak bu yılbaşı kralı var. Bu dediğim gibi %1 şansla çıkıyor Lucky Block'tan. Pekka şeyi var. Bu da aa bak bu da ortadan çıkıyor bu arada. Pekka Cookie Rider. Bu da abi oradan çıkıyormuş. Buraya yılbaşı özel bir şey değilmiş. Sonra bak ne var abi? Bak, bak bunun yılbaşı halde var. Abi bir dakika şeyde uçuyorum diyor. Bu kızakta uçuyorum diyor. Bir dakika abi geldik mi? Kapı açık mı? Kapı kapı kapı. Aha çıktı tamam abi. Kapı açık. Hemen buraya geldim. Bak start'a bastım abi. Aha. Bir dakika abi ne diyor? Bunun adını yazmam lazım. Bir dakika aşağı yanında şey var burada. Yandan gittim abi ben şunu alırım ben. Yandan abi gittiniz mi buradan neydi? Büyülü okçu alabiliyorsunuz. Bakayım başka bir şey var mı abi? Arkada gizlenmiş falan. Abi bir dakika. Aha bak şurada kızak var. Buranın abi içinde galiba bir şey vardı. Geldim abi. Evet. Burada abi aha bak şu ortasında. Biz şu an kızaktaymışız zaten. Tamam ben yeni aldım abi. Bir dakika. Bunun adı İngilizcesi neydi bu arada ya? Sparky'ydi galiba. Şöyle abi Sparky yazdım tamam. Hemen abi hallettik. Burada hemen zıplamaya devam. Zaten abi bilmeyenler için Kıvılcım o. Hemen abi gel bir dakika ne diyor abi? Yılbaşının günü ne diyor abi? Bir dakika şöyle bir şey yapmam lazım. Herhalde bak 25 December demem lazım. Bir dakika dedim abi olmadı.
December dedim, o da olmadı. 25 dedim, bu da olmadı. 25 yazayım direkt mesela, 25 yazdım. Aa bak 25 yazınca oluyormuş abi. Size burada şeyi soruyor. Noel'in günü ne zaman? Yani Noel abi ne zaman? Noel'de arkadaşlar 25 Aralık'ta, sadece abi 25 yazsanız herhalde yeterli oluyor. Belki adam aşağı düştü bu arada. Umarım en baş atmıyordur. Galiba abi en baş atıyor. O yüzden ben parkuru abi yapmayacağım. Hemen buradan düşeşte aldık abi. Çok güzel. Secret düşeşte buradaymış. Şimdi bakayım burada abi farklı bir şey var mı? Şöyle biraz daha detaylıca inceleyeceğim. Çünkü bir daha buraya gelmek istemiyorum abi. Bir daha bununla uğraşmayalım. Bakayım şu an abi okçu var burada. Başka baktığımda hiçbir şey göremedim herhalde. Şu anda biraz daha geziyorum haritayı ama şu anda başka hiçbir şey yok. Yani burada bulabileceğiniz tahminimce iki tane kart var. O zaman bir dakika abi, ben kış yerine yine mi para vereceğim? Hayır abi, ben kış yerine galiba yine para vermek zorundayım. Ya vallahi bak bu oyun var ya para tuzağı abi. Bu oyun yemin ediyorum para tuzağı abi. Yine Robux vereceğim. Yine abi bir dakika, adamlar dolduruyor acaba. Birlikte yapsak mı ya? Adamlar aslında birlikte dolduruyor. Gelin abi. Birlikte dolduralım şunu. Hemen abi şekerleri dolduralım. Para vermeyelim bu sefer. Çünkü abi bir sürü bir sürü para verdim bak, 120 Robux falan gitti abi şu ana kadar. Bir tane daha yapacağım abi, 180 Robux çek. Oyun benden parayı kıracak ya. Bu ne abi? Adamlar ayaküstü 400 Robux kazandı. Zaten abi uçan alım var. Hızlı bir şekilde abi şuradaki şekerleri götürüp götürüp yapacağız. Ama bir dakika, adamlar bana yardım etmiyor galiba. Şu an abi yardım etmeyi bıraktılar. Alo gidin şeker toplayın. Ha tamam, orada abi var abi. Tamam şu an abi toplamaya gidiyorlar. Hemen abi toplamaya devam edelim. Hemen abi bak şu anda abi adamlarla yavaş yavaş yapa yapa abi. Şu anda 650 geldik. Bir dakika ben bir şey bakmak istiyorum abi. Bir tane şey vardı. Evrim vardı. Neydi? Evrimin adını unuttum. Bir dakika şuradaydı abi. Aha şu kraliyet devi. Bir dakika boom diyor. Bu nerede? Şunu bir Robux'a bakmak istiyorum abi. Çünkü bu belki normal dünyada olabilir abi. Eğer normal dünyada hesap alın. Bir dakika ne diyor abi? Burada bir tane top varmış abi. Neon yellow wire behind the... Ha bir dakika şuradaki abi topun. Nerede abi? Kırmızı taraftaki topun abi arkasında bir tane şey varmış. Nerede burada? Aha bak burada bir tane şey var abi. Nasıl anlatayım? Bu ne ki? Işık bir tane abi. Neon bir tane ışık var. Buradan hemen kraliyet devi evriminde alıyoruz. Şu anda bakın 185 tane şey bulduk bu arada. Kart bulduk. Şu anda hatta yeni emojiler açmamız lazım. Bir dakika şu an abi son şeyi götürmek lazım abi. Adam son şeyi götürüyor. Şu anda hemen kıza yine oturalım abi buraya kıza. Oturduk hemen. Şu anda görmek bak yeni emotları açtım. Son bir tane emot kaldı bak. O da abi ağlama emotu. Şu an bir tane bu uyuyan tosuncuk var. Bir de abi 10 puan veren bir tane kral var. Bak bak şu an bize neler eksik ya. Son 3 tane kaldı bak. Bir tanesi abi OG. Onu maalesef alamayacağız. Bu da abi ortadan geliyor. Bunu da alamayacağız. Pekka Cookie Rider da bu videoyu alamayacağız abi. Bakayım bu da ortadan geliyor. Yani biz aslında 190'a ulaşamayacağız galiba. O biraz sıkıntı olmuş. Şu an baktım abi bak Christmas King yok bizde. Sonra Christmas Bandit yok abi. Christmas Hog Rider yok. Bir de abi buradaki Christmas Pekka yok abi. Bir dakika Pekka'ya bakmak istiyorum ben ya. 14 Robux vereceğim abi, Pekka'ya bakacağım direkt. Ya da bakmayalım ya. Gidip abi haritada ararız. Bu arada arkadaşlar bu videoda sesim biraz kısık olabilir. Çünkü abi bildiğiniz üzere pazar günü bir tane yayın yaptık. Ve şu an abi o videoyu pazar günden sonra çektiğim için abi o yayında gerçekten sesim kısıldı. Hani iki gün üstte yayın yaptığım için abi sesim kısıldı. Bunun şerefine de abi bir tane like atarsanız sevinirim. Dediğim gibi sizler için abi şu anda videoları yetiştirmeye çalışıyorum. Şimdi göm bakın bak bir daha geldik. Şimdi bize ne lazım? Bize abi haydut lazım. Haydut hediye diyordu abi. Hediye. Hediyelerini çalabilir diyor. Hediye. O zaman abi haritada hediye olması lazım. Hediyeler nerede abi? Bakayım hediye var mı haritada? Yani o kadar yılbaşı map'i yapmışlar burada hediye yok. Bakıyorum abi şu an hediye yok galiba. Yani biraz daha bir detaylı kontrol edeyim. Bakayım üstte bir şey var mı abi? Üstte abi dakika, buradan bacadan bir şey girme kesin vardır bu arada. Evet abi bacadan atlarınızda bakın haydut buradaymış. Burada bir tane haydut var. Buradan abi bacadan atlıyorsunuz bak. Ama bacayı nasıl tırmanacağız onu ben anlamadım. Yani nasıl çıkacağız buraya? Burada bir tane merdiven var. Ha bak şurada parkur varmış abi bakın. Burada abi arkaya atlıyorsunuz. Burada hemen tırmandık tırmandık tırmandık. Buradan bacaya atlıyorsunuz ve haydutta bulduk. Bir dakika şu an ne kaldı geriye abi? Pekka kaldı. Pekka, Pancake, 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 pancake. Pancake nerede oluyor pancake? Şu an bakıyorum pancake. Yani pancake'le alakalı bir şey var mı ki anlamadım ki. Yani şu anda baktığımda pancake'le alakalı bir şey yok. Bir dakika bakmak istiyorum ya. Direkt abi Roblox'a bakacağım. Ya normalde bakmayacaktım abi. Direkt bakayım da uğraşmayalım abi. Bir dakika ne diyor abi? Ha bak şunun arkasındaymış abi. Like and favorite game yazıyor bak. Bunu abi direkt arkasındaymış. Ne tarafta abi? Brainrot'un çıktığı taraf mı? Ne diyeyim? Bu ne ki? Bu ne denir ki abi? Lucky Block'un olduğu taraf işte bak. Lucky Block'un olduğu tarafta bakın arkada şey var. Pekka var. Bunu da buradan alabiliyorsunuz. Sonra da bir dakika ne kaldı geriye abi? Şöyle bir daha bakmak istiyorum. İşte bak bir dakika abi şey kaldı galiba. Kral kaldı. Bir daha bir şey kaldı. Bu yılbaşı domuz binicisi abi. Hemen buna da bakmak istiyorum. Zaten abi kısa bir video olacak. Bu video abi bütün Brainrot'ları bulmaya çalışacağım. Bir dakika ne oldu abi şu an? 3 katlı base'in abi üst katındaymışım ve aa bir dakika şuraya girdiğinizde bak abi bak buradaymış galiba. Buradan bir geldik. Burada bir tane farklı bir yer varmış. Ha bak burada galiba. Bu mu? Yo bu değil abi. Nerede peki? Anlamadım ki. Aa bak burada abi. Burada köşesi biraz karanlıkmış bak görüyor musun? Bak, görüyor musun bak. Burada abi köşesi biraz farklı. Buradan abi atlıyorsunuz ve aha da abi. Buradan koş bir insan alabiliyorsun. Bak, aa bak buraya tıklayınca burada direkt haritanın ortasına atıyormuş abi. Şu anda geriye o zaman bir tek şey kaldı. Neydi? %1 şansa çıkan kral kaldı abi. Neydi? Aha da şurada olması lazım. Şuradaki abi Christmas King. Yani bir tek abi bu kral kaldı. Baktığımda geri kalan hepsini buldum herhalde. Yani zaten güncelleme küçük bir güncellemeydi abi. Ne geldi? Emotlar geldi. Onun dışında baktığımda yeni dünya vesaire geldi abi. Çok bir şey gelmedi zaten, kolayca abi hepsini bulduk. Şu an abi yapacağım tek şey burada abi AFK bırakmak. Şu Christmas Lucky Block'ta abi biraz AFK bırakacağım ve kral abi çıkarmaya çalışacağım. Evet bakın abi bak şu anda 10-15 dakikadır büyük ihtimal Lucky Block'u açıyordum ve arda arda abi iki kere Christmas King'i çıkardım ve sonunda abi Christmas King'i de buldum. Şu anda abi oyunda bulmadığım 3-4 tane kart kaldı. Bir abi şuradaki elektro büyücü, diğer abi Cookie Ram Rider, son olarak abi Pekka ile bir de şu neydi bu adını unuttum, bir tane kule birliği işte anladınız abi. O kuleyi bulamadım tek, normalde bunları şans alıp deneyebilirim ama şöyle bir şey düşündüm abi, dedim ki bir sonraki tur abi takipçilerim arasından birini seçer, onlarla birlikte birini seçer değil pardon. Aranızdan abi bir sürü bir sürü kişiyi seçip onları server'a alıp abi onların da şanstan yararlanmasını isteyeceğim. Yani aslında birlikte çıkarmaya çalışacağız. Yani kısacası abi bu video bu kadardı. Elimden geleni yaptım abi. Yeni gelen bütün kartları bulduk neredeyse. O zaman arkadaşlar bu videom bu kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like kanalıma abone olmayı unutmayın. Düşüncelerinizi yorumları bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.